Hoş geldiniz çocuklar. Hebe bey baba. Hebe mi? Hebe ne kızım? Hoş bulduk demek baba. Kısaltma kullanıyorlar. Ha, ha iyi iyi. Oçe. <laughs> Oturun çekinmeyin manat Sizce maske takmayanlara ne ceza verin bile? Eee idam. Bunu Sena. Bana Sena diyebilirsin. Estağfurullah abla. Kaç yaşındasın İsa? 30 e ben senden küçüğüm, benim sana abi demem gerekiyor. Estağfurullah abla. Sena, abla yok. Estağfurullah abla. Bana bana gel, kaçma güzel. Sen hiçbirinden intikam aldın mı? İntikam atlarlarmış. Hani ya, geleceğine mala diye. Kızlar ne diyoruz? El üstünde tutulmazsak tekme atıyor muyuz? Elin çöktü değil mi zaten? Kalbimizi kırıyorsa niye affet duruyoruz? <laughs> Sizi sürekli üzüyorsa Demek ki mutlu etmek istediği kişi sen değilsin Bu sefer şair söylememiş ama Ben söyleyeyim Hiç kimse için değmiyor vazgeç Bizim psikolojiye laf atıyorlar Ama psikoloji düzülebilir Karakter düzelmez Sevmek sevmekte de değil Güzel sevmekte de. İncitmeden Kırmaktan korkarcasına sevmekte sevdiğinin üzerine titremekte. Bizi güzel severi sevelim. Çünkü ne kadar yaramız olursa olsun, onlar bir şekilde merham olmasını bilecektir. Kelebeğin ömrü bir gündür diyorlar ya, karnımda senin için asırlardır uçuşan kelebeklerin bundan haberi var mı? keşke dediğim, yanlış karar verdiğim, yanlış insanlara güvendiğim çok fazla oldu. Hayat bu arkadaşlar, hepimizin zafları var. Şehitler değil, rakamlar konuşulmaya başlandı. Mehmetler, Okanlar yerine 3 şehit, 5 şehit, 1 şehit denmeye başlandı. Sıra şehit haberlerine gelince televizyonu kapatan, kanal değiştirdiğini söyleyen çok. Dayanamıyorum artık, çok üzülüyorum diyerek. Ama orada daha dün hala etten kemikten olan, daha dün yüreği atan, fırsat buldukça ailesine sevdiğine telefon açıp iyiyim diyen o canlar artık nefes alamıyorlar. Asgari ücret gibiyim anasını satayım. Kimse benimle geçinemiyor. Öyle bir öleceğim ki otopsi raporumda aşırı dozda yalnızlık yazacak. Hala numarasını ezbere bildim fakat kokusunu çoktan unuttum. Karşıma çıksa sövmek istediğim fakat rüyama girmesini isteyecek kadar özlediğim biri var. Ne kazandığını bilmiyorum ama umarım beni kaybettiğine değmiştir. <laughs> Uğraşmayın benimle ben ekmeğimi verdim gerçekten hani. Bunun replikle kepsem hep hiçbir alakası. Ben de uzak dur. Daha çok küçükken başladı üstüme geldi ve kaçmadı merkezi. Iyi... Bazı konuları insan geride bırakabiliyor ama bazılarını bırakamıyor. Türkiye nerededir? Ee, kalbimizde. Bu yıl hayatımdan bir 10 yıl aldı ve asla geri vermeyecek. Boşuna söylenmemiş şu söz, hayat ileriye bakarak yaşanır, geriye bakarak anlaşılır. Şimdi yaşadığımız her şeyi bir kenara bırakma vakti. Bu yıl içinde yaşadığın bütün acılarını, kırgınlıklarını, pişmanlıklarını ve insanları bir kenara bırak. Ve önüne bak. Tam da şu an yeni yıla yeni bir sayfa aç. Önünde yaşanmayı bekleyen bir yıl var. Bu yıl sana gelmesini istediğin bütün güzellikleri ve mutlulukları getirsin. Bu mutlulukları iliklerine kadar hissettirsin. Ve bu yeni yılda öyle güzel şeyler yaşa ki sana bütün çektiklerimi değdi dedirsin. 365 sayfalık yeni bir kitabın başındasın. İyi bir yazar ol. Kalemin tükenmesin. Ben niye hiç hatırlamıyorum ya senin çocukluğunu? uzun boylu kızı hatırlıyor musun? Hani aşık oldu. Ceyda mı? Ha. Evet. Demek ki hafızanda bir sorun yok. Sen beni hatırlamıyorsun. Kurumuş boğazım bekliyorlar yol altım onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım konuşuyoruz. Neler söylemek istersin? Allah onu helak etsin bak. Bizi evlere kıktı. Ke kendisi uyku uyku geziyor. Hocam bir kere de çektiniz mi bunu yoksa birkaç kere tekrar oldu mu? Ben özellikle çok acemi oynadım ve 24 tekrar yaptık bu sahneyi. Ali, ali, ali. sevdiğim kadar bir duvarı sevseydim şimdi çiçek açardı sen bir yaprak bile vermedin cansız bu oğlum sen nasıl bir manyaksın The lyrics. Last Christmas, I gave you my heart. Ayağında kundura, yar gelir dura, dura Sponsor arıyorum eğer olursa çok iyi şeyler yapacağız ee, ne kadar mesela ne kadar paraya ihtiyacım var biz beyaz şov olarak mesela <laughs> gerçekten de söyle ne kadar ihtiyacım var? çok, Çok ciddi bir proje için yaklaşık e, 40-50 bin, bin dolarlık bir, bir evet. ama bu hani dünya çok Peki albüm nasıl gidiyor yani? <gülüyor> <gülüyor> Sevgilimi çok seviyorum. Ona çok güveniyorum ama sürekli kavga edesim geliyor. Durduk yere kavga falan ediyoruz. Kaos'u çok seviyorum. Hala bekliyorsun değil mi? Oturduğun bütün çaresizliklerinle, içinde son kalan umutlarla bekliyorsun. Sanki bir mesaj atsa, bir gelsin, bir sarılsa, bir seni seviyorum dese, her şey Güzel çekmiş gibi değil mi? İnan bana düzelecek. İnan bana hiçbir şey geçmeyecek. Bir kere sorarlar ya. Yani. Neredeydin bu zamana kadar? Sen onu bu kadar seviyorken, bu kadar onunla birlikte her şeye rağmen olmak istiyorken neredeydin diye sormaz mı insan? Hiç geriye bakmaz mısın? Ya da mesela şöyle bir his gelmez mi? Ya orada şunu yapmasaydım da bu da böyle olmayacak. İyi ki de yapmışım. Hata da yaptıysam iyi ki de yapmışım. Yani ne güzel hataymış ya bu hata da yaptıysam şu şurada böyle durabiliyorsam bence hepsi deneyimlenmesi gereken hatalar doğrular veya yanlışlarmış hiçbir şeyden hayatım boyunca bir şey yani bende bir iz yok yani bir acısı bir yerlerinde kalmadı bir şey yanana yandı gönül ömrüm azaldı